Ve şimdi odalara girip bakacak olsan, eski püskü, küflü yatak örtülerinin dalgalı denizler gibi kıpır kıpır olduğunu görebilirdin. Neden kıpır kıpırlar ki, der adam. Neden olacak altlarındaki sıçanlardan? Fakat nedeni gerçekten de sıçanlar mıydı? Bunu soruyorum çünkü başka bir vakada durum hiç de öyle değildi. Olayın geçtiği tarihi bilemiyorum ama hikayeyi dinlediğimde ben gençtim. Anlatıcı ise yaşlıydı. Bu biraz biçimsiz bir öykü fakat bunun suçlusu o değil, benim. Olay Suffolk'ta sahil yakınlarında yaşandı. Yolun birden aşağı doğru eğim yapıp sonra birden yükseldiği yerde. Yolun yükseldiği kısımdan kuzey yönüne doğru ilerlediğinizde solda bir ev bulunmakta. Kırmızı tuğlalı, yüksek ve yüksekliğine göre de dar bir ev bu. 1770 dolaylarında inşa edilmiş olması muhtemel. Evin ön tarafında ortasında yuvarlak bir penceresi bulunan üçgen şeklinde alçak bir alınlık vardı. Arkasında ise ahırlarla ambarlar ve onların ardına uzanan bir bahçesi. Etrafında sarı çamlar yer alıyor. Kara çalılarla kaplı arazinin uzayıp gittiği geniş bir alan. Ön tarafta üst kat pencereleri uzaktan deniz manzarasına hakim. Kapının önünde bir tabela duruyor. Ya da duruyordu. Zira bir zamanlar orası saygın bir oteldiyse de sanıyorum ki artık öyle değil. Bir tanıdığım olan Bay Thompson gençliğinde güzel bir bahar günü, tahammül edilebilir bir çevrede yalnız kalmak ve okumaya zaman ayırmak arzusuyla Cambridge Üniversitesi'nden bu otele gelmiş. Burada otelin sahibi olan beyle eşinin iyi bir hizmet sağlayarak ziyaretçileri rahat ettirdiklerini görmüş ve otelde kendisinden başka kalan kimse de yokmuş. Birinci katta yola da manzaraya da hakim geniş bir odası varmış. Oda doğu yönüne bakmıyormuş ama artık o kadar da olurmuş. Bina sıcak ve düzgün tasarlanmış bir binaymış.
Bay Thompson'ın oradaki günleri son derece sükûn içinde olaysız geçiyormuş. Sabah boyu çalışma, öğleden sonra kasabanın etrafında gezinti, kasaba ahalisiyle ya da o zamanlar pek revaçtaki bir içki olan brendi ve su eşliğinde akşamları oteldeki insanlarla ufak sohbetler. Biraz daha okuyup yazma, ardından da yatağa. Tümüyle kendi tasavvurunda olan o ayın tamamını o şekilde geçirecek kadar hoşnut kalabilirmiş. Çalışması gayet yolunda ilerliyormuş ve o yılın Nisan ayında hava pek güzelmiş ki söz konusu yılın hava raporunda büyüleyici yıl olarak kayda geçtiği yıl olduğunu düşünmek için nedenlerim var. Yürüyüşlerinden birinde Bay Thompson kendini yüksekte kalan ve fundalık denilen genişçe bir araziden geçen kuzey yolunda buldu. O aydınlık öğleden sonrasında bu yönü ilk seçtiğinde gözüne birkaç yüz metre kadar ileride yolun sonunda duran bir obje ilişmişti. O da bunun ne olduğunu öğrenme gereksinimini hissetmişti. Çok geçmeden o şeyin yanına varmış ve kendini bir bakıma bir sütun kaidesini andıran bir şeklin verdiği, üst yüzeyinde de kare bir delik bulunan kare biçiminde beyaz bir bloğa bakar halde bulmuştu. Bugün onun bir benzerini Thetford Heath'te görebilirsiniz. Bay Thompson bir süre o şeyi tarttıktan sonra birkaç dakikalığına bir iki tane kilise kulesi, birkaç kırmızı çatılı kır evi ve güneşte göz kırpan pencerelerle yine arada bir göz kırpan ve ışıltıyan engin denizin oluşturduğu manzarayı seyredaldı. Ardından da yeniden yola koyuldu. Bardaki Lalettayn bir sohbet sırasında o beyaz taşın orada ne iş olduğunu sordu. Modası geçmiş bir şey o, dedi otelin sahibi. O oraya konduğunda daha hiçbirimiz hayatta değildik. Doğru, dedi başka biri. Çok yüksekte duruyordu, dedi Bay Thompson. Kanımca bir zamanlar üzerinde denizle ilgili bir işaret vardı. Evet, diye onayladı Bay Bates. Onu teknelerden görebildiklerini duymuştum. Ama orada her ne vardıysa uzun zaman önce parçalara ayrıldı. İyi de oldu, dedi üçüncü bir kişi. Uğurlu bir işaret değildi eskilerin dediğine bakılırsa. Balık avı için uğurlu değildi anlayacağım. Niye ki, diye sordu Bay Thompson. Aldığı yanıt, Yani ben onu şahsen görmedim de eskilerin bazı tuhaf, yani işte bir acayip fikirleri vardı. Bana öyle geliyor ki onun icabına kendileri baktılar. Oldu. Bundan daha net bir bilgi almak imkansızdı. Zaten normalde de pek çenebaz olmayan ahali bir sessizliğe gömüldü. Bir sonraki konuşmaya başladığında ise konu köy meseleleri ve mahsullerdi. Konuşan Bay Bates'ti. Thompson her gün kır yürüyüşleri yaparak sağlığını gözetiyor değildi tabii. Havanın güzel olduğu bir öğleden sonra saat 3'te kendini harıl harıl yazı yazarken buldu. Sonra gerinip yerinden kalktı. Odasından çıkarak koridora geçti. Karşısında bir oda vardı. Sonra sahanlık, ardından da biri arkaya, diğeri güneye bakan iki oda geliyordu. Koridorun güney cephesinin sonunda bir pencere vardı. Thompson, bu kadar güzel bir öğleden sonrasını heba etmenin çok yazık olduğunu düşündü o pencereye giderek. Gel gelelim, çalışma o anda ağır basıyordu. 5 dakika ara verip sonra işe dönmeyi düşündü ve o 5 dakikayı da koridordaki görmemiş olduğu diğer odalara bakmak için kullanacaktı. Bates'lerin buna itiraz etmesi pek olası değildi. Görünüşe bakılırsa içeride hiç kimse yoktu. O gün çarşı pazar günü olduğundan muhtemelen herkes kasabaya inmişti. Bir ihtimal. Barda çalışan kadın dışında herkes. Ev çok sakindi. Güneş ışıkları ise yakıcı. Camda sinekler vızıldıyordu. Böylece keşfe çıktı. Kendi odasının karşısında bulunan odanın eski bir Bury St. Edmunds resmi dışında öne çıkan bir yanı yoktu. Koridorda onun tarafında kalan iki odada temiz ve canlıydı. Kendi odasının iki penceresi olmasına karşın bu odaların her ikisinde de birer pencere bulunuyordu. Girdiği son odanın karşısında güneybatı cephesine bakan oda kalmıştı bir tek. Bu oda kilitliydi fakat Thompson pek kontrol edilmez türden bir merak'a kapılmıştı ve bu kadar kolay ulaşılan bir yerde sakıncalı bir sırrın olamayacağı konusunda da kendinden emindi. Önce kendi odasının anahtarını, ondan sonuç alamayınca da diğer üç odanın anahtarını alma yoluna gitti. Anahtarlardan biri uydu ve Thompson kapıyı açtı. Odada biri güneye, diğeri batıya bakan iki pencere vardı. Dolayısıyla da oda olabildiğince aydınlık ve güneş içeriği alabildiğine ısıtıyordu. Odada halı yoktu ve tahta döşemeler açıktaydı. Resim yoktu, el yıkama ünitesi yoktu. Sadece odanın uzak bir köşesinde bir yatak vardı. Üzeri mavimsi ekose bir yatak örtüsüyle örtülü olan, şiltesi ve yastığıyla metal bir karyola.
Hayal edebileceğiniz en özelliksiz oda olmasına karşın Thompson'ın kapıyı arkasından hızla ama sessizce kapatıp tir tir titrer halde koridordaki pencere eşiğine yaslanmasına neden olan bir şey vardı. O da şuydu ki, yatak örtüsünün altında yatan, sırf yatan değil, kımıldanan biri vardı. Kımıldanan bir şey değil de biri olduğu su götürmezdi. Çünkü yastığın üzerinde bariz bir şekilde kafa biçimi vardı. Fakat kafa tümüyle örtülüydü ve bir ölü dışında kimsenin kafası örtülü halde olmazdı. Ve inip kalkan göğsüne ve titremelere bakılırsa bu ölü de değildi. Ya da tam anlamıyla ölü değildi. Thompson tüm bunları akşam karanlığında ya da titreşen bir mumun ışığında görmüş olsa kendini avutabilirdi. Ve bunları kafasında kurduğuna kendisini inandırabilirdi. Böylesine aydınlık bir günde bu olanaksızdı. Ne yapmalıydı? Bir kere ne pahasına olursa olsun kapıyı kilitlemeliydi. Büyük bir ihtiyatla kapıya yaklaştı ve eğilip nefesini tutarak içeriği dinlemeye başladı. Belki hızlı bir soluma sesi duyardı ve belki de her şeyin alelade bir açıklaması vardı. Mutlak bir sessizlik hakimdi. Fakat titreyen ellerle anahtarı kilide sokup çevirdiğinde o şey tıkırdadı ve anında kapı yönünde yalpalayan yumuşak ayak sesleri duyuldu. Thompson odasına tazı gibi kaçtı ve kendini içeri kilitledi. Bunun beyhude olduğunu biliyordu. Kapılar ve kilitler olduğunu zannettiği şeyi durdurmaya yarar mıydı ki? Ama o anda aklına gelen tek şey bu olmuştu ve gerçekten de hiçbir şey olmadı. Yalnızca yoğun bir bekleyiş anı. Ardından da ne yapacağını bilememekten gelen bir tasa hali. Elbette içgüdüsü böyle bir sakini barındıran otelden olabildiğince çabuk sıvışıp gitmekti. Ama daha bir gün önce en az bir hafta daha burada kalacağını söylemişken şimdi kalkıp plan değiştirirse evde üstüne vazife olmayan şeylere girip çıktığı konusunda şüphe uyandırmamayı nasıl başaracaktı? Dahası ya Beats'ler evin bu sakininden haberdar oldukları halde evi terk etmiyorlardı ya da hiçbir şeyden haberleri yoktu. Ki bu da ortada korkulacak bir şey olmadığına bir o kadar delaletti. Ya da ancak odayı kapalı tutacak fakat ruhlarını daraltmayacak kadar bilgiye sahiptiler. Durum bunlardan hangisi olursa olsun ortada korkulacak pek bir şey yok gibiydi ve gelinen noktada çirkin bir şey tecrübe etmemiş olduğu da ortadaydı. Meselenin bütününe bakınca atılacak en kolay adım da orada kalmaktı.
Neticede Thompson haftayı orada geçirdi. Hiçbir şekilde o odanın önünden geçmiyordu ve günün sessiz saatlerinde de gece vakitlerinde koridorda durup uzun uzun ortamı dinliyorduysa da o yönden kulağına çalınan bir ses olmadı. Thompson'ın otele ilişkili hikayeler bulup çıkarmaya çalışmasını beklerdiniz belki. Beats'lerden değilse bile bölge pazarından ya da köyün yaşlılarından. Ama hayır, tuhaf bir deneyim yaşayan ve yaşadıkları o deneyime inanan insanların ekseriye üstüne çöken ketumluk onu da etkisi altına almıştı. Yine de oradan ayrılma vakti yaklaştıkça bir açıklamaya kavuşma arzusu da giderek şiddetli bir hal alıyordu. Tek başına yaptığı yürüyüşler sırasında odaya gün ışığında bir defa daha göz atmanın en göze batacak yolunu bulmak için inat etti ve sonunda şüpheli anda karar kıldı. Öğleden sonraki trenle saat 4'ten oradan ayrılacaktı. Binek aracı onu dışarıda beklerken ve de bagajı araca yüklenmişken yanına almayı unuttuğu bir şey var mı diye odasını kolaçan etmek üzere üst kata son bir keşfe çıkacaktı. Sonra da bir yolunu bulup yağlamış olacağı o anahtarla kapı bir kez daha bir an için açılıp kapanacaktı. Böylece kafasında her şeyi kurmuştu. Ödeme yapıldı, eşyalar araca yüklenirken birkaç kelime hoşbeş edildi. Bir tarafta kasabanın çok hoş bir bölgesiymiş. Sizin ve Bayan Beats'in sayesinde her şey çok rahattı. Bir ara tekrar gelmeyi umuyorum. Diğer tarafta, memnun kaldığınıza çok sevindim efendim. Elimizden geleni yaptık. Sizden güzel geri dönüşler almak ne hoş. Hava da bizden yanaydı tabii. Ardından, kitap falan bir şey unutmuş olmayayım diye son kez çıkıp bir yukarı göz atayım. Hayır hayır, rahatsız olmayın, hemen dönerim. Olabildiğince sessiz bir biçimde belli etmeden kapıya gitti ve onu açtı. Yanılsamanın tuzla buz oluşu. Neredeyse sesli bir kahkaha koyuverecekti. Yatağın kenarına dayanmış, oraya oturmuş da diyebilirsiniz. Olan şey bir korkuluktan başka bir şey değildi. Korkuluğun bir bahçeden alınıp kimsesiz bir odaya terk edilmişti. Evet ama eğlence burada sona eriyordu. Korkulukların çıplak, kemikli ayakları olur muydu? Başları omuzlarına doğru sarkar mıydı? Boyunlarında metal tasmalar ve zincirler olur muydu? Öylesine dimdik olmasa bile ayağa kalkıp hareket edebilir ve kolları iki yanda sallanan başlarıyla odayı arşınlayabilirler miydi? Titreyebilirler miydi?
Kapının çarpılması, sahanlığa atılma, alt kata fırlama kısımlarını bayılma izlemişti. Thompson kendine geldiğinde Beats'i elinde brandy şişesi, yüzünde ise son derece sitemkar bir ifadeyle başında dikilir halde buldu. Bunu yapmamalıydınız beyefendi. Gerçekten yapmamalıydınız. Size güzellikle yaklaşan insanlara böyle mi karşılık veriyorsunuz? Thompson bu minvalde sözler duyduysa da bunlara ne yanıt verdiğini bilmiyor, Bay Beats, hatta belki de Bayan Beats bile onun özürlerini ve otelin itibarını zedeleyecek tek bir laf etmeyeceğine ilişkin verdiği sözleri kabul etmekte zorlanıyordu. Bununla birlikte kabul ettiler. Artık tren yakalanamayacağından Thompson'ın uyuması için kasabaya götürülmesi işi ayarlandı. Oradan ayrılmasından önce Beats'ler ona bildikleri kadarını anlattılar. Dediklerine göre kendisi uzun zaman önce buranın sahibiymiş. Hem de fundalıkların orada takılan haydutlarındanmış. Onun sonu da bundan olmuş. Denilene göre onu zincirle sallandırmışlar. O yukarıda gördüğünüz taşta. Onu alıp getiren balıkçılar olmuş galiba. Çünkü o şey denizden görülüyormuş ve onlara bakılırsa balıkların kaçmasına sebep oluyormuş. Bize bunu anlatanlar evin bizden önceki sahipleriydi. Dediler ki, odayı kapalı tutun ama yatağı dışarı çıkarmayın. Göreceksiniz bir sorun yaşanmayacak. Gerçekten de hiç sorun yaşanmadı. Bir kere bile odadan dışarı çıkmadı. Gerçi bakarsınız bundan böyle çıkar. Kim bilir. Neyse işte. Bildiğim kadarıyla buraya geldiğimizden beri onu gören ilk kişisiniz. Benim onu bir kere bile görmüşlüğüm yok. İstemem de görmeyi. Ne zamanki çalışanların odalarını ahırlardan oraya aldık, bu açıdan sıkıntı falan yaşamadık. Tek umudum ağzınızı sıkı tutmanız, otel dillere düşmesin diye. Söylenenler üç aşağı beş yukarı bunlarmış işte. Sessizlik yemini yıllar boyu tutulmuştu. Sonunda benim hikayeyi duymama vesile olan durumsa şuydu. Bay Thompson babamda kalmaya geldiği zaman ona odasını gösterme işi bana düşmüştü ve ona odayı açmama müsaade etmek yerine öne atılıp kapıyı kendisi açıvermişti. Ardından birkaç dakika boyunca kapının eşiğinde durup elindeki mumu havaya kaldırarak içeriği dikkatle incelemişti. Sonra da kendini toparlayıp, "Kusuruma bakma, çok saçma ama özel bir nedenden ötürü bunu yapmadan edemiyorum," demişti. Söz konusu nedenin ne olduğunu bundan birkaç gün sonra öğrendim ve siz de şimdi öğrenmiş bulunuyorsunuz.